Sultangazi eğitim ve sınav alanı, Hükümet Konağı tarafı, yani Tuz Deposu tarafından başlıyoruz. Yönümüz Hükümet Konağı tarafı. Burada sol sinyalle çıkışımızı yapıyoruz. Araç yoksa düz kalkış. Sonra ışıklara gelmeden sağ sinyalli geçiş sağlıyoruz. Burada sağ sinyalli girişimizi yapacağız. Yavaş bir şekilde, acelemiz yok. Dar dönmemiz gerekiyor. Karşıdan eğitim aracı veya kurs sınav aracı gelebilir. Sağ şeritten devam ediyoruz. Daha sonra sol sinyalle bir geçiş sağlıyoruz. Tekrar sağ sinyalle girişimizi yaptıktan sonra belirlenen yerde U park yapacağız. Evet, girişimizi güzel yapıp bu parkımızı gerçekleştireceğiz. Sol sinyalle mutlaka giriş yapmamız gerekiyor. Sinyal atarsa tekrar vermemiz gerekiyor. Daha sonra tekrar araca binip çıkışımızı yapıyoruz. Burada hangi yöne dönüyorsak sinyallerimizi oraya vereceğiz.
Sağ sinyalle mutlaka dönüşümüzü yapmamız gerekiyor burada. Gerekirse burada bekleyip solumdan gelen araçları kontrol edeceğiz. Burada da sol sinyalimizi yakıp buradan da mutlaka arkamızdan gelen araçlar, yani soldan gelen araçlara dikkat edeceğiz. Katılım sağlıyoruz şu anda yola. Kontrollü bir şekilde kendi şeridimiz. Araç yoksa sol şeride geçiş sağlıyoruz sinyalli bir şekilde. Burada da yaya geçidi var. Yaya geçitlerine mutlaka dikkat ediyoruz. Varsa yayalar yol veriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada hızımız 30-35 arası kullanmamız gerekiyor. Önümüz boşsa, açıksa, herhangi bir engelimiz yoksa hızımızı dengeli bir şekilde korumamız gerekiyor. Ne çok hızlı gideceğiz ne de çok yavaş. Burası rampa aşağı olduğu için frenleyerek, hafif hafif frenleyerek arabamızın hızlı gitmesine izin vermeyeceğiz. Yavaş gitmesini sağlayacağız. Işık sarıdan uzak yansa bile mutlaka duruş sağlamamız gerekiyor. Çünkü biz yavaş gittiğimiz için geçene kadar kırmızıya dönebilir. Uzaktan sarı yandığı an durmamız gerekiyor. Burada da kavşağa yaklaştığımızda sinyal verip veya gördüğümüzde de verebiliriz sinyalimizi. Kontrollü bir şekilde dönüşümüzü sağlayacağız. Yine hızlanmasına izin vermeyeceğiz aracımızın. Yavaş yavaş dönüşümüzü sağlıyoruz. Sağımızdaki araçları da kontrol etmemiz gerekiyor. Onlara da dikkat etmemiz lazım. Tekrar sağımızdan gelen araçları kontrol edeceğiz. Tekrar sol şeritten yolumuza devam edeceğiz.
L park alanına yaklaştığımızda mutlaka sinyalimizi veriyoruz. Burada komisyonerimizi yine komisyon başkanı sizi yönlendiriyor. En az olan yere girişimizi yapıyoruz. Sırası az olan yere. Kontrollü bir şekilde. Tekrar burada biz iniyoruz. Girişimiz önemli burada. Girişimizi iyi yaptığımız zaman ne dubayı ne de çizgiyi eziyoruz dönüşlerde.
Burada yanıyorsa dörtlümüzü söndürüyoruz. Sağ sinyali bir şekilde, mutlaka sağ sinyali bir şekilde buraya kadar inmemiz gerekiyor. Daha sonra da ayarlarımızı yaptıktan sonra tam sağa dönüşümüzü sağlıyoruz. Döndükten sonra hocalarımız tekrar araca geri biniyor. Üçüncü istasyonumuz olan 25 metre geri gelmeye doğru gidiyoruz. Sol sinyalli bir şekilde ayna kontrolüyle trafiğe dahil olmamız gerekiyor. Burada da ilk fırsatta sol şeride geçmemiz gerekiyor. İkinci ışıkları geçtikten sonra ileride sağ tarafta 25 metre geri gelme alanımız var. 25 metre geri gelme alanımıza yaklaştığımızda sağ sinyalimizi veriyoruz. Yanımızdaki hocamızdan komut bekliyoruz. Geçiş komutu veya yer belirleme komutumuzu alıyoruz. Daha sonra düzgün bir giriş yaparak tekrar geri gelmeye başlıyoruz. Bütün park istasyonlarımızın girişi çok önemli. 25 metre giriş istasyonumuz, L park, paralel park, U park. Girişlerimiz çok önemli. Burada kaldırımın dibindeki sarı çizgiyle soldaki sarı çizgiye dikkat edeceğiz. Arkadaki çizginin pek önemi yok. Burada tekrar araca biniyoruz. Her park istasyonunda indiğimiz gibi tekrar binip sol sinyalli çıkışımızı yapıyoruz. Eğer önümüzde araç varsa sola geçiş yapıyoruz.
Sonra tekrar sağa geçiş yapıyoruz. Eğer araç yoksa da sol sinyali düz devam edip sağa geçiş yapabiliriz. Burada hükümet konağı tarafına gittiğimiz için ve tuz deposu tarafında başlangıcımız olduğu için buradan sağdan dönüyoruz. Sola geçmiyoruz yani. Sağdan devam edip yokuş kalkış park istasyonumuza doğru devam ediyoruz. Burada tekrar sağ sinyalimizi vererek kademe kademe geçişimizi sağlıyoruz. Park halinde araçlar oluyor. Onlara da dikkat edeceğiz. Ve yavaş bir şekilde dönüşümüzü sağlıyoruz. Sola bakmamız gerekiyor yola. Araç varsa bekliyoruz. Yoksa sağ sinyalli bir şekilde dönüşümüzü sağladık. Burada da sol sinyalimizi vererek sol şeride geçiyoruz. Sağda park halinde araçlar yoksa sağda kalacağız. Varsa araç sola geçiyoruz. İlk fırsatta sağ şeride geçip yokuş kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Burada duruyoruz. Vites boşalmamız isteniyor. 5-10 saniye bekliyoruz. Dörtlülerin yanıp yanmaması önemli değil. Yakıp yapmamız önemli değil. Yanıyorsa söndürüyoruz. Sol sinyalli düz bir şekilde de kalkış yapabiliriz. Daha sonra da ayna kontrolü sol şeride geçiş sağlıyoruz. Parkurumuzun son park istasyonuna doğru gidiyoruz. Paralel park istasyonu. Burada dubalarımız mevcut oluyor sınav günü. 1'den 9'a kadar. Daha sonra park alanına yaklaştığımızda sinyalimizi veriyoruz. Komisyon üyesinin belirlediği numarayı girişimizi yapıyoruz. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş.
Dubamızı numaralı duba varsayalım. Arkamıza alıyoruz ve daha sonra geri geri gelerek tekerleğimizin altını sarı çizgiye doğru getiriyoruz köşeye. Sarı çizgimizin uç noktasını ayarladık. Daha sonra tam sağ kırarak belirli yerde duruyoruz. Belirlediğimiz yerde. Daha sonra tam sol kırarak her iki tekerleğimizin sarı çizginin üzerine getirilmesini sağlıyoruz. Gelmesini sağlıyoruz. Burada paralellik aranmıyor. Her iki tekerleğin sarıya değmesi yeterli. Daha sonra yanıyorsa dörtlü söndürüyoruz. Sol sinyalli tam sol ve kontrollü bir çıkışımızı yapıyoruz. Çıktıktan sonra bizi almak için bekliyorsunuz. Hocalar park öncesi aşağı iniyor. Biniyoruz burada arabaya. Tekrar yola katılıp devam ediyoruz sol sinyalli. Burada ilk fırsatta sağ sinyalimizi vererek sağ şeride geçiş sağlayacağız. Ayna kontrolüyle. Sinyalimiz burada yanmıyorsa tekrar verip sinyalli bir şekilde dönüş sağlamamız gerekiyor. Sağ sinyalli. Burada da hemen sol sinyalimizi veriyoruz. Yola katılacağımız için sol sinyalli bir şekilde sol şeridimize geçtik. Burada da sol tarafı, yani tuz deposu tarafına geçmek için ilerideki kavşaktan U atıyoruz.
Kavşağa yaklaştığımızda veya gördüğümüzde sinyalimizi veriyoruz. Hızımızı düşürerek kavşağa yaklaştığımızda gerekirse vitesimizi 1'e alıyoruz. Yaya geçitlerinde yayalara öncelik çok dikkat ediyoruz. Ve kontrollü bir şekilde kavşaktan dönüş sağlıyoruz. Burada çok yavaş olmamız gerekiyor. Kaldırım ve sağımızdan gelen araçlara dikkat edeceğiz. Tam dönüyoruz adayı. Yine sağımızdan gelen araçları kontrol edeceğiz. Ve sol şeritten giriş yaptığımız için kavşağa sol şeritten de devam ediyoruz. Başlangıç noktamız bayağı bir ileride. Sağda gördüğünüz tuz deposunu geçip ileride sağda 30 kilometre tabelamız var. İlk fırsatta sağa geçeceğiz. Yol boş olursa. 30 tabelayı geçtikten sonra uygun bir yerde duruşumuzu sağlayıp vitesimizi boşalıp dört elimizi yakıp el freni çekip sınavımızı bitiriyoruz.